Bilinçaltınızın gücünü kullanmak istiyorsanız önce onun ilkelerini öğrenmelisiniz. Tabii ki bu öyle kolay bir süreç değil. Bilinçaltının ilkelerini çözmek de öyle kolay değil. Bugün belki psikoloji bilimi insanın bilinçaltıyla uğraşıyor ve onu anlamaya çalışıyor. Ancak bu kitapta oldukça basit ilkeler verilecek. Bunları çözmek dahi yeterli olacak. Ben burada aldığım notları size söyleyeceğim elbette ama siz kendiniz bu kitabı alıp okursanız çok çok daha derin ve detaylı bilgiler elde etmiş olacaksınız. Bilinçaltınız ilkenin ta kendisidir ve inanç yasasına göre işler. İşte bu kadar. Bilinçaltının kendisi ilkedir. Zaten bunu fark ettiğimiz anda bizim bilinçaltımız bizim kullanabileceğimiz en büyük potansiyel güç olacak. Peki bu ilke, bilinçaltı ilkesi tam olarak neye göre işliyor? O da inanç yasasına göre işliyor. Yani bilinçaltına bizim verdiğimiz her inanç oradan bizim dünyamıza bir şekilde yansıyor ve bizim dünyamızı şekillendiriyor. Onun için elbette inançlarımıza çok çok dikkat etmemiz gerekir. Burada tabii ki söz konusu olan direkt dini inançlar değil. Dini inançların yanında en basitten bizim kabul ettiğimiz inançlar da dahil. Hem kendimizle, hem hayatla, hem dünya ile alakalı. Zihin yasası inancın yasasıdır. Zihninizin inancı sadece ve sadece zihninizin düşüncesidir. Evet, zihnimizde geçen düşünceler bir müddet sonra inanca dönüşüyor ve bilinçaltında yer ediyor. Hatta o kadar derinden yer ediyor ki onu değiştirmek ve düzeltmek neredeyse imkansız hale geliyor. O yüzden bizim bu inançlarımızı kontrol etmemiz lazım. Özellikle şimdi bilinçli olarak aldığımız inançların yanında çocukluktan beri hatta kolektif bilinç altından almış olduğumuz inançları da kontrol etmemiz, onların olumsuzlarını, işe yaramazlarını ya da bize engel olanlarını tespit edip değiştirmemiz gerekiyor. Olumlu ve bizi ileriye götüren inançlarla değiştirmemiz gerekiyor. Eğer biz bunu yapmazsak geçmişte var olan olumsuz ve bizi geriye götüren inançların etkisi altında kalmaya devam ederiz.
Tüm deneyimlerimiz, olaylar ve şartlar ve eylemler bilinçaltınız tarafından üretilen düşüncelerinize tepkidir. Evet, tüm deneyimler, olaylar ve şartlar bilinçaltımız tarafından üretilen düşüncelere bir tepkidir. Yani bizim bilinçaltımızda hangi düşünceler varsa, hangi inançlar varsa olaylar, şartlar ve eylemler dışarıda ona göre şekillenir. Bu yüzden dışarıyı değiştirmek istiyorsak, dışarıda kendimizle alakalı, dünyada kendimize ait güzel şeyler olsun, güzel şeylerle karşılaşalım istiyorsak, bilinçaltımızdaki düşünceleri ve inançları değiştirmemiz gerekir. Veya onları kontrol ediyor olabilmemiz gerekir. İnsanoğlunun başına bela olan yanlış inançları, fikirleri, batıl inançları ve korkuları kabul etmeyi bırakın. İşte belki de insanların en çok sıkıntı yaşadıkları, en çok takıldıkları konulardan birisi de bu. Yani yanlış inançlar, batıl inançlar, yanlış fikirler ve özellikle korkular. Bu inançların en derin ve en etkilileri korkuyla alakalı olanlardır. Yani herhangi bir şeyden biz korkuyorsak, endişe ediyorsak bu bilinçaltımızda çok daha güçlü bir inanç oluşturuyor ve ona yaklaşmaya dahi korkuyoruz. Ona ulaşmaya korkuyoruz, onu değiştirmeye korkuyoruz. Hatta onu görmekten bile korkuyoruz. Çünkü o inançla yüzleşmek, o korkularla yüzleşmek elbette ki kolay değildir. Bu yüzden zaten birçok inanç sistemi de insanları korkutarak yönlendirmeyi amaç edinir veya öyle bir yol izler. Çünkü o korkular genelde sorgulanamaz. İnsanlar o korkularından dolayı inançlarını dahi sorgulayamazlar. Böylece değişemezler ve o inançlar onları yönlendirir ve de şekillendirir. Dilekleriniz evrensel etki tepki ilkesine göre yanıt bulur. Dünyada, kainatta hep bir etki tepki ilkesi var. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bizim dileklerimiz ya da dışarıda karşılaştığımız olaylar bu etki tepki ilkesine göre şekillenir. Peki bu etki ve tepki nedir? Fiziksel etki tepkiden bahsetmiyorum. Çünkü fiziksel etki tepki bu dünya üzerinde gerçekleşen fiziksel olaylardır. Ama asıl etki ve tepki bizim bilinçaltımızda olandır. Bilinçaltımızda hangi etkiler varsa dışarıda o şekilde tepki verir. Biz ama dışarıdaki olayları görüp dışarıdaki olayları bir sonuç, bir neden görürsek bu yanlış olur. Asıl neden, yani asıl etkileyen bizim bilinçaltımızdadır. Dışarıya yansıyan ise onun sonucudur aslında. Evet.
Tepki, bilinçaltınızın düşüncenizin doğasına karşılık olan yanıtıdır. Tepki, bilinçaltınızın düşüncenizin doğasına karşılık olan yanıtıdır. Zihninizi uyum, sağlık, barış ve iyi niyet kavramlarıyla doldurduğunuzda hayatınızda mucizeler gerçekleşmeye başlar. Evet, eğer bizim zihnimizde ve bilinçaltımızda kıtlık, ondan sonra şiddet, öfke, nefret, kıskançlık ya da böyle olumsuzluk içeren başka duygular varsa o zaman hayatımız bunlara göre şekillenir. Bizim hayatımızı olumlu şekilde değiştirmek ve hayatımızı olumlu yönde geliştirmek istiyorsak o zaman olumlu duygu ve düşüncelere özellikle yönelmemiz gerekir. Peki bu konuda ne yapabiliriz? Bu konuda şunu yapabiliriz. Herhangi bir olumsuz düşünce zihnimize geldiğinde ya da bilinçaltından yüzeye doğru çıktığında biz o olumsuz düşünceyi fark etmemiz gerekir. O olumsuz düşünceyi fark ettikten sonra onu zorlamadan, onu yok etmeye çalışmadan öncelikle kabul etmek lazım. O düşünceyi kabul edip gözlemleyeceğiz, varlığını bileceğiz. Onu zorla yok etmek, onunla mücadele etmek yerine kabul ettikten sonra olumlu düşünceler üretmeye çalışacağız. Peki zihnimizde olumlu düşünceler varken, olumsuz düşünceler varken olumlu düşünceyi nasıl üretebiliriz? Bu oldukça zor çünkü zihnimizi sürekli olarak meşgul ediyor o olumsuz düşünceler. O zaman en azından düşüncelerimizi kontrol edemiyor olsak bile sözlerimizi kontrol edebiliriz. Ne kadar olumsuz bir düşünce içerisinde olursak olalım, olumlu cümleler kurabiliriz. Buna olumlama diyorlar, hepimiz biliyoruz. Olumlamalar kullanabiliriz. Yani bir insan öfkeli ise öfkesiyle alakalı düşünceler kafasında dolanıp dururken ben sakinim, ben rahatım gibi cümleler kurabilir. Ya da birazcık böyle kendini iterek olumlu, sakin olduğu anları düşünerek onları hatırlamaya çalışabilir. Böylece o olumsuz düşünce yavaş yavaş olumluya döner. Zaten bu bilinçte olduğumuz zaman olumsuz düşüncenin etkisi bu bilinçte olmamamıza göre oldukça azalmıştır. Yani bir insan herhangi bir olaya öfkelendiğinde 100 derecede öfkeleniyorsa bunun farkında olduğunda ve onu gözlemlediğinde, yargılamadan gözlemlediğinde onun etkisi mutlaka azalıyor. Çünkü bunun farkında. O farkındalık bile o öfkenin etkisini büyük oranda azaltıyor. Ondan sonra biraz daha ileri giderek, birkaç adım atarak yani olumlamalar kullanıyor. O olumlamalar da o öfkenin Etkisini azaltıyor. Bilinçteki ve bilinç altındaki etkisini yavaş yavaş azaltıyor. Dolayısıyla artık kontrol edilebilecek seviyeye geliyor. Ve bu farkındalığı 1, 3, 5. denemelerde de kullandığımızda, yaptığımızda artık o öfke duygusunu daha ortaya çıkmadan fark ediyor olabiliyoruz. Dolayısıyla hemen müdahale edebiliyoruz. Tabii bu müdahale zorlamayla alakalı değil. Bu böyle bir kendini bilmeyle alakalı bir müdahale. Yani karşılaştığın olayın seni öfkelendireceğini biliyorsun. Öfkelendirmeden hemen önce bunu fark ediyorsun. O öfkeyi yumuşaklıkla, rahatlıkla, hatta gülümseyerek karşılıyorsun. Elbette ki birazcık öfkelenebiliyorsun ama daha önce söylediğim gibi normal öfkene kıyasla çok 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 az bir derecede öfke oluyor. Ve bu konuda biraz daha ustalaştığımızda o zaman artık bizi öfkelendirecek durumu o kadar böyle kabul ediyoruz ki, o kadar farkında oluyoruz ki artık öfke duygusu bile oluşmuyor. Öfke düşüncesi de oluşmuyor. Bu kadar basit. Tabii bu kişiden kişiye göre değişebilir. Herkesin öfke eşiği ya da diğer olumsuz olaylara karşı vermiş olduğu olumsuz tepkiler, olumsuz düşünceler farklıdır. Herkes de bu farklı işler ama bunu kontrol etme mekanizması herkeste aynıdır. O yüzden öncelikle bilincimizde ve bilinçaltımızda olabilecek düşünceleri fark etmemiz lazım. Tabii bilinçaltına inmek birazcık zor olabilir ama bilince çıkan düşünceleri en azından fark etmeye başlarsak, onların kontrolüne ele alırsak zaten bilinçaltını da o olumsuz düşüncelerle beslemiyor oluruz. O olumsuz düşüncelerle beslemedikçe bilinçaltındaki o olumsuzluk da yavaş yavaş yok olur. O olumsuz düşüncelerle alakalı inançlarımız da yavaş yavaş yok olmaya, zayıflamaya başlar. Onun yerine olumlu düşünceler, olumlu inançlar oluşturmaya başlar. Böylece artık biz o olumlu düşüncelerin, o olumlu inançların etkisiyle hareket ederiz ve dış dünyamızda da onların etkisini görürüz. Onların dış dünyamızı şekillendirdiği durumlarla karşılaşırız. Bu kadar basit. İnancı zihninizdeki bir düşünce olarak kabul etmeniz yeterlidir. Evet, bütün inançlar, bütün her şey zihnimizdeki bir düşüncedir. Bu kadar basittir aslında. Eğer bu bilinçli olursak zaten o inançları değiştirmek oldukça da kolay olur. Yani hiçbir zaman aslamız, olmazsa olmazlarımız, kesinliklelerimiz kalmaz. Her şey olabilir, yapılabilir, bu da normal, bunu da anlıyorum, bunu da kabul ediyorum gibi düşüncelere dönüşürler. Yani asla ve asla yapmayacağımız, asla ve asla düşünmeyeceğimiz, asla ve asla değiştirmeyeceğimiz inançlar bizim kafamızdaki, bizim bilinçaltımızdaki bir düşüncedir mantığına ulaşırsak oldukça kolay değişebilir, oldukça kolay yönlendirilebilir olur. Ve biz o olumsuz inançları çok rahatlıkla alıp yerine olumluları koyabiliriz. Bu kadar basit. Çok da zor değil aslında. Ama bunu değiştirememek inancı dahi bir inançtır. Dolayısıyla eğer bizde bu inanç varsa önce bunu yıkmamız gerekiyor. Bunu yıkmazsak elbette ki inançların değişememezliğini de yıkamamış oluruz. Evet. Buradaki önemli başlangıç noktası zihninizin ikili doğasını tanımak ve kabul etmektir. Zihnimizin ikili bir doğası var. Bilim adamları da bunu ikiye ayırmışlar. Bilinçaltı ve bilinç diye veya bilinçüstü diye. Aslında zihnin altı ve üstü de yoktur. Yani zihin böyle elle tutulabilen üç boyutlu bir nesne ya da varlık değil ki altı üstü olsun. Dolayısıyla bilinçaltı tabiri belki şu an hemen böyle düşüncelerimizde erişebileceğimiz kısmı değil, daha derin kısmı. İşte oraya bilinçaltı diye tabir etmişler çünkü bir tanım koymak lazım, bir şekilde bunu ifade edebilmek lazım. Biz de bunun bu ikili doğasını tanırsak o zaman daha kolay bilincimizi ve bilinçaltımızı kontrol edebiliriz. Bilincimizi ve bilinçaltımızı daha kolay yönlendirebiliriz. Şöyle düşünebiliriz, hep psikoloji kitaplarında da olduğu gibi bilinç ve bilinç üstü, hani buzdağının üst kısmı, bilinçaltı ise buzdağının alt kısmı gibi düşünülebilir. Ve o bilinçaltı kısmı belki kolektif bilinci de kattığımız zaman bütün insanlığın oluşturduğu bir bilinçtir. O kadar derindir. O kadar derin. Tabii ki biz bunun çok çok derinlerine belki erişemeyebiliriz. Mümkün değildir. Oraları hatırlamayabiliriz ama bilincimize yakın katmanları çok rahatlıkla kontrol edebiliriz. Oralara erişebiliriz. Zaten onlar bizim hayatımızı sürekli olarak yönlendirir. Eğer bizim bilinçaltımızda bir travmanın kaydı varsa, travmamızla ilgili bir kayıt varsa bu bizi tabii ki çok çok daha yoğun bir şekilde etkiler. Ama benim yedi göbekli dedemdeki bir travmanın kaydı da benim bilinçaltımda olabilir. Ama bunun etkisi elbette ki daha azdır. Veya benim bunu bulup da çıkarmam oldukça zordur. Bunları hatırlayıp bilmem mümkün değildir. Dolayısıyla orası beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren kısmı isterse 7 Göbek geriden gelmiş travmanın bilincime yakın olan kısmıdır. O yakın olan kısmına bakabilirim. Oradaki etkileri görebilirim. Onları kontrol edebilirim az önce anlattığım şekliyle. Bu kadar basit. Yani çok çok derinlere inmeye, çok çok böyle altlara inmeye, her tarafı deşip bütün odalara, bilinçaltımızın odalarına girmeye gerek yok ki. Ben şu an beni etkileyen kısmına bakarım. Mesela diyelim ki bir kıskançlık duygusu oluştu bende. Tamam işte demek ki bende kıskançlığımla ilgili bir kayıt var. Bunu buldum. Çok derinlere gitmeden öncelikle kıskançlığımı kabul ediyorum. Ben kıskandım. Bu kadar basit. Neden kıskandığımı sorgulayabilirim. Kıskandığım kişiye o kıskançlık duygusunu beslemek yerine onu sevgi beslemeye çalışırım. Onunla ilgili olumlu düşünceler aklıma getirmeye çalışırım. Eğer bunları yapamıyorsam, düşüncelerimi ilk etapta kontrol edemiyorsam o zaman da olumlu sözler söylerim o arkadaşımla alakalı, o kişiyle alakalı kendime olumlu sözler söylerim, onu sevdiğimi söylerim. Onun için hayır dualar edebilirim. Bu kadar basit. İşte bunu yaparsak o kıskançlığın etkisi azalmış olur ve biz o kıskançlığı kontrol etmiş oluruz. Yoksa ta bilinçaltımıza, çocukluk kayıtlarımıza inip de o kıskançlıklar nereden geliyor bunu bulmak yani hem çok zor olur hem de ciddi zaman gerektirir. Onun yerine kabul etmek daha kolaydır. Ama kabul etmek derken bazı duyguları, bazı olumsuzlukları, özellikle üzüntüleri içine atmak değil. Yani üzerine örtmek değil. Burada dikkat edilmesi gereken nokta da budur. Yoksa bazı yaşantıları, yaşadıklarımızı, üzüntülerimizi eğer içimize atıyorsak o zaman onlar içeride tekrar birikir. Bilinçaltımızda derin izler bırakmaya başlar. Apayrı inançlar oluştururlar, apayrı döngüler oluştururlar. Yarın yüzeye tekrar daha büyük ve daha canlı, daha güçlü bir şekilde çıkarlar. O yüzden kabul etmek deyince içine atmamak. Yani onları bastırmamak. Zaten bilinçaltı genelde bastırılmış duygulardan oluşuyor, bastırılmış inançlardan oluşuyor. Bastırmadan kabul edip onları eritebilmektir yani. Eritebilmektir. Tıpkı şuna benzer. Yani suya atılan taş gibi düşünmeyin. Büyük kayaları suya atarsan, bir denize atarsan alt tarafta birikmeye, birikmeye, birikmeye başlar ve en sonunda yüzeye kadar çıkar o taşlar. Ama bir buz gibi yani düşünün, ne kadar büyük olursa olsun bir denize buzu attığın zaman yavaş yavaş eriyip yok olacaktır. Ya da buz olduğu zaman sen onu her zaman yüzeyde göreceksin. Yani şu an erimemiş olsa bile her buzun yüzeyden görünecek ufak bir kısmı vardır. Sen dolayısıyla onları hemen bulup tespit edebilirsin. Ama bir taş gibi tamamen bastırarak bilinçaltına atarsan onun yüzeyde bir görüntüsü olmaz. Direkt dibe batar. Dibe battığı için de alttan bir gün sen kendi süt liman denizinde günlük hayatında ilerlerken bir gün o kayalar yüzeye yaklaşmıştır ve sen o kayalara oturur kalırsın. Artık su almaya başlarsın. O yüzden Bilinçaltımıza attığımız şeylere dikkat edelim, içimize attığımız şeylere dikkat edelim. Bunların sadece düşünceden ibaret olduğunu bilelim. Ama bu düşünceler dibe gittikçe daha güçlü, daha net, daha sağlam inançlar olduğu için olumsuz inançlardan bahsediyorum. Bu olumsuz inançları yavaş yavaş zayıflatıp yok etmeyi, kontrol etmeyi öğrenmemiz gerekir. Bu kadar basit. Şimdi bilinçli ve bilinçaltı zihin bölümüne geçeceğiz. Bunu bir dahaki videoda anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, muhabbetle kalın.